Hepinize tekrardan merhaba ve bu saatte arkadaşlar Minecraft'ta efsane şeyler yapacağız. Sizler güvenmeyi ve yakın durmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün yapı kapışmaları yapacağız ve yanımda fakir var.
Hoş buldum birader. Bugün seni tokat manyağı yapacağım oğlum. Göreceksin, senden daha güzel evler yapacağım birader.
He kardeşim he. Sen öyle zannet fakir. Gördüğünüz gibi burada benim tarafım, burada fakirin tarafı var arkadaşlar ve burada da ortada bir tane paravan var arkadaşlar. Bakın bu paravan, aa şu an bir dakika hata oldu. Yani bu paravanı indirdiğimiz anda arkadaşlar yapılarımız gözükecek. Kim daha iyi yapı yaparsa yorumları da yazmayı unutmayın. Evet fakir, yenilmeye hazır mısın?
Yok birader, ben yenmeye hazırım, hadi bakalım.
Öyle mi kardeşim? He, göreceğiz. Evet, paravanımız gördüğünüz gibi burada deadpies serisi ve böyle kalkıyor, inebiliyor arkadaşlar. Böyle acayip bir paravan. Sizler de video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. O zaman yapı yapmaya başlayalım.
Evet birader, yapı yapmaya başlayalım çünkü yenmek için çok sabırsızlanıyorum. <laughs>
Sen öyle zannet kardeşim. Bekle beni, burada geliyorum. Evet arkadaşlar, fakiri bugün trolleyeceğim. Hile kullanacağım. Yapıları hileyle kopyalayacağım arkadaşlar. Acayip şeyler olacak. İlk başta fakirin yaptığı şeyin aynısını yapacağım. Ondan sonra çok güzel bir e, büyük şeyler, devasa böyle yapıtlar yapacağım. Yapmayacağım. Kopyalayacağım internetten arkadaşlar. Hadi bakalım yanına gidelim fakirin. Geldim kardeşim.
Hoş geldin birader. O zaman ben yerime gidiyorum.
Tamam kardeşim, sen de yapı yapmaya başlayabilirsin. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Hadi bakalım kardeşim, ben gider.
Ulan seni var ya deli edeceğim deli, bekle lan sen.
Evet arkadaşlar, o zaman hazırsanız bloklar almaya başlayın. Gördüğünüz gibi benim burada birkaç tane ayarladığım bloklar var. Şimdi arkadaşlar ilk başta burada bir tane blok var. Bunu yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle acayip bir yer yaptım. Yani yapmadım aslında. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şu merdivenlerine düşelim. Evet, yapı hilesi yapıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi yapı savaşlarında hile yaptım. Fakir var ya çıldıracak abi. Fakir çıldıracak. Tamamdır, bu kadar hızlı yaptım ki arkadaşlar anlatın. Yani inanmaz fakir aslında ama neyse. Tamam, gördüğünüz gibi benim yerim bitti bile arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım şimdiden. Fakir hazır mısın?
Lan daha dur, iki blok koydum, manyak mısın, bitti mi?
Yok kardeşim, benim de bitmedi zaten. Neyse abi dur, çaktırmayalım. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yerim hazır.
Allah Allah, adama bak ya, daha blok koyamadan hemen hazır mısın kardeşim diyor. Allah Allah, ben hazırım da sen hazır mısın bakalım. Neyse şöyle buralara iki tane pencere açalım. Arkadaşlar acayip bir ev yapacağım var ya, deli divane olacaksınız. Var ya, beni yenmesi mümkün değil lan. He, şunu şöyle koy, tamam, bunu böyle çektik miydi tamamdır abi, şöyle hop hop tamam, şöyle şöyle yaptık mıydı tamamdır. Bunu koy, bunu koy. Bunu koy abi, hemen hıp hızlı yaptım. Birader ben yakınım.
Tamam kardeşim, ben de hazırlıyorum.
Oo, sen hazırlayana kadar ben yaptım bile. <laughs> Neyse şöyle hop, şunu da şöyle yaptık mıydı tamamdır. Abi ev var ya acayip oldu. Yani olması gerektiğinden daha güzel oldu. Şöyle burayı da böyle yapalım. Hop tamamdır. Buraya bir tane kapı koyalım arkadaş. Bu kapı buraya yakışır abi. Evet güzel oldu. Hadi bakalım bir tane de şuraya bir bahçe yapalım. Şöyle Hop şöyle bir dakika, neydi lan? Tamamdır. Şu aralardan bir su geçsin. Şöyle hop aman diyeyim. Tamamdır abi. Ee, şuradan da bir tane geçti miydi? Tamamdır. Evet bu iş oldu. <laughs> Tamamdır. Şurayı şöyle yap. Heh, tamam. Burayı böyle. Abi vallahi bahçe de oldu. Tarım da yapılır. Abi burada her şey yapılır kardeşim ya. <laughs> Şunları da ekelim. Heh, şöyle. Birader ben bitti sayılır, hazırım.
Tamam kardeşim, ben de hazırım.
He kardeşim he, hazırsın. Benim kadar hızlı değilsin sen. Hadi bakalım. Şöyle tamamdır. Şuraya da iki tane ağaç mı diksem? Neyse bu kadar yeter. Güzel oldu bence. <laughs>
O zaman geliyorum fakir.
Gel birader bakalım, gel ilk benimkini gör. Nasıl ev ama şekil değil mi?
Kardeşim bu ne böyle ya? Sen bunu mu yapabildin bu kadar süre boyunca?
Ulan zaten üç dakikada yaptık deli.
Fakir vallahi çok kötü olmuş kardeşim, hiç beğenmedim. İstersen gel bir de benim yerime bak. Ay şu tarlaya bak, yazık.
Ne yaptın lan, hadi yürü.
Gel kardeşim gel bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paravanın arkasına geçiyoruz. Al kardeşim bak, gördün mü, yapı dediğim böyle olur. Işık kulesi yaptım.
Lan lan nasıl yaptın bunu üç dakikada? Birader Allah Allah, bir gariplik var ya bu işte birader.
Yok kardeşim, işte bir gariplik yok. Hadi yerine geç. Yeni bir yapı kapışması yapacağız.
Tamam lan bu sefer seni yeneceğim oğlum, seni pataklayacağım, göreceksin.
Hey kardeşim hadi uza. Hadi bakalım şimdi bunu arkadaşlar silelim bunları. Hadi bakalım ben yerime gittim.
Görüşürüz birader, bay bay.
Tamam kardeşim, görüşeceğiz, hiç merak etme. Evet bloklarımızı alalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle acayip bir yer yapacağım. Şunu şöyle koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır. Evet böyle bir devasa kule. Ulan şuna bak nereye gidiyor la, yeter tamam. Heh, şimdiden yaptık bile. Şimdi arkadaşlar bu kadarla bırakmayacağım. Bunları biraz daha güzelleştireceğim arkadaşlar. Şuraya bir tane merdiven alalım mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi merdivenler var burada. Ve bu merdivenlerden arkadaşlar ben mesela bunu kullanacağım. Mesela böyle bir tane çıkış yeri olsun. Şöyle şunu da şöyle yaptık mıydı tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunu elimize alıyoruz ve buralara birazcık ağaç dikeceğim deadpies ailesi. Böyle ağaçsız olur mu arkadaşlar? Yeşillik iyidir deadpies ailesi. Allah içinde kaldım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuraya da dik. Heh tamam abi. Şuradan da abi bir dakika, girişini kapatmışız biz. Dur o zaman. Tamamdır, girişini açtığımıza göre artık şuraya da birazcık şöyle yaptık mıydı? Şöyle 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 tamamdır abi. Ağaçlar on numara oldu. Bir de arkadaşlar şöyle bir yol yapacağım. Abi var ya, fakirin burayı yapması imkansız. Fakir hazır mısın?
Ben hazırım birader, neredeyse az kaldı kardeşim.
Tamam kardeşim hadi bakalım, görüşeceğiz seninle. Hadi bakalım birazcık da şöyle süsleyelim buraları. Şöyle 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 şeyler koyalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hazır.
Birader ben de hazırım hadi.
Tamam kardeşim madem hazırsın geliyorum. Bakalım deadpies ailesi fakir ne yapmış? Gördüğünüz gibi benimkinin karşısında bence hiçbir şey yapmış değildir ama gördüğünüz gibi şeyin benimkinin içine şöyle bakalım. Abi bu ne böyle? Kaç katlı burası ya? Kocaman gökdelen yaptım. Geliyorum.
Gel birader hadi gel.
Tamam kardeşim geldim. Bakayım ne yaptın? Lan bu ne fakir?
<laughs> Kardeşim bu ne?
Ne var lan? Komik mi ne var?
Kardeşim bu ne lan? Aşırı komik. Allah'ım yarabbim şuna bak, sandık odası yapmış. Deli lan bu. İçinde de eşyaları var. Bunlar ne fakir?
Birader ne bileyim yaptım işte, benden daha mı iyi yaptın yani?
O hey yavrum hey, tabi gel bakalım.
İnanmıyorum lan sana, inanmıyorum.
He gel de gör kardeşim.
Ya birader sen var ya yalancısın oğlum. Bu ne lan?
Ya nasıl, beğendin mi?
Mümkün değil. Nasıl yaptın lan bu kadar sürede birader, yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır kardeşim, çok basit oldu benim için. Nasıl olsa her kat aynı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi katlı kardeşim bro. on yedi katlı bir gökdelen.
Vay canına, nasıl yaptın lan, çok güzel birader.
Ya kardeşim gene ben yendim. iki sıfır. Hadi yerine geç.
Allah Allah ya, ben anlamadım bu işi.
Hadi geç hadi. Arkadaşlar şimdi burayı silelim.
Ya ben anlamadım bu işi. Bu işte bir şeylik var da ne oluyor lan? Ne oluyor? Neyse. Abi bu işte bir şeylik var. Yani arkadaşlar bu nasıl yaptı kocaman gökdeleni ya? Neyse. Dur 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 dur. Ben daha iyisini yapayım da bir görsün. Heh, şuradan şunları al. Şunu al. Şunu al. Bunu al.
Evet deadpies ailesi, daha yapı şeylerimiz devam ediyor arkadaşlar, kapışmalarımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bura nereye bakıyor? East'e bakıyor. Şimdi arkadaşlar güzel bir şey ayarlayacağım. Buradan ne alsak arkadaşlar? Mesela şunu alalım arkadaşlar. Bakın mesela bunu alacağım arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? İnşallah iyi bir şey çıkar. Şöyle koyalım bakalım. Evet hadi bakalım. Aa bizimkinin aynısı çıktı. Ulan aa daha da yükseğe çıktı. Bu ne? Tamam bir tane bundan koyalım o zaman. Bir tane de arkadaşlar. East'e bakan başka ne var? Evet şöyle bakalım. Aynen öyle arkadaşlar. Mesela e, bir dakika bunu koyabiliriz arkadaşlar. Şunu da şöyle koyduk muydu? Ulan var ya, ay oraya kırdı. Neyse bir şey olmaz, gitsin o. Oy bu da iyi. deadpies ailesi inanılmaz bir ofis dikiyor gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar güzel güzel güzel. Şimdi şunu da şöyle kır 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 kır. Tamamdır abi. Evet arkadaşlar acayip iyi oldu. Yukarıdan da meşale damlıyor. Allah Allah. Baksanıza yağmur gibi. Arkadaşlar şuna bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve arkadaşlar on dört, on beş falan baya böyle. Abi bu ne ya? Bulutların üstündeyim resmen. Şuna bakın deadpies ailesi. Neyse ben hazırım fakir, sen?
Birader dur ya. Ulan hemen nasıl yapıyorsun?
Kardeşim ben hızlı adamım, yaparım. <laughs> Tabi bilmiyor ki hileyle yapıyorum. Of arkadaşlar yarım saattir fakir bekliyorum, yeter lan.
Tamam be, bitti. Bu sefer beni yenme ihtimalin yok.
Yani kardeşim üç dakikada yaptım ben. Sen nasıl yapamadın? Yarım saat oldu.
Birader olsun. Sen üç dakikada demek ki çok dandik bir şey yaptın.
Sen öyle zannet, geliyorum. Hadi bakalım arkaya, yarım saatte bakalım ne yapmış. Lan yarım saatte bunu mu yaptın?
He lan, beğenemedin mi, ne oldu?
Ha, beğenemedim kardeşim. Dandik olmuş biraz. Yani hiç fena değil aslında ama bilmiyorum arkadaşlar. Benimkiyle kıyaslanamaz bile. Gel bir de benimkini gör. Bak üç dakikada ne yapmışım.
Birader ben bunu yarım saatte yaptım. Sen üç dakikada ne yaptın acaba? Ağaç ev mi yaptın lan dandik?
Sus lan, sensin dandik. Gel benimle.
Geldim birader. Geldim he. Ne? Allah lan, lan ne oluyor? Bu ne lan?
He, ne zannettin lan? Gördün mü? Bulutları geçiyor.
Oğlum sende bir altlık var.
Yok kardeşim, bende hiçbir altlık yok. Sen dandiksin kardeşim. Al. Gördün mü? Böyle yapısı yapılır işte. Arkaya şuna bakın. Harbiden bulutların üstünden geçiyor. Bulut içinden geçiyor yani. O derece büyük bir yer.
Ulan var ya ne yapıyorsun, itiraf et lan, hadi lan erkek adamsın ya.
Kardeşim hiçbir şey yaptığım yok. Hazır mısın fakir? Hiçbir şey yapmıyorum. Bak kardeşim. Bak yapıyor muymuşum? Ah, yapıyor muymuşum kardeşim? Bak gördün mü? Hemen ev dikiyorum. Bak ben yapıyorum. Gördün mü?
Ulan sen çakal adamsın çakal.
Sus lan, sensin çakal. Sen kediysen ben ne yapayım? Arkaya gördünüz mü? iki dakikada hemen böyle bir ev diktim. Nasıl kardeşim ev? Ya iki dakikada iki saniyede diktim.
Demek yapı modu indirdin. Ulan var ya birader, ben de diyorum bu adam nasıl bana hemen yapıyor yani. Daha hızlı nasıl yapabilirsin daha güzelini ya?
Kardeşim vallahi hile kullandım. Kusura bakma, özür dilerim ama yani hile kullandım yani. Yalan yok. Gördüğün gibi arkaya bir tane de şöyle bir şey dikelim. Evet, böyle bayağı bir şeyler diktim. Neyse arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelebiliriz değil mi fakir?
Evet çakal adam.
He, çakal sensin lan. Hadi oradan. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Şu anda arkadaşlar sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Sağ sol iki tane tıklamayın. Onlar da çok güzel videolar arkadaşlar. Hadi bakalım, tıkla tıkla tıkla. Sağ sol iki tane tıklamayın. Onlar da güzel videolar, mükemmel videolar. Onları da izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz. Hadi bakalım sağ soldaki tıkla tıkla tıkla. Görüşürüz bakalım. Netflix serisi.